Evet arkadaşlar, kendi imkanlarımla açmış olduğum kötü adam yetiştirme kursuna hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk öğretmenim.
Önce birbirimizi tanıyalım. Sen koca kafalı, ismin nedir? Özel gücün nedir?
İsmim Feridun. Özel gücüm kafamı kullanmam.
Kullan bakayım. Güzel. Sizi tanıyalım.
Benim adım Nuri. Özel gücüm iki yüzlü olmam.
Kullan bakalım gücünü.
Tabii. Bugün çok yakışıklısınız öğretmenim dermişim. Şu tipe bak. Göbek 10 karış önden gidiyor. Surat desen muşmula.
<clears throat> Yeter evladım. Fena değil ama biraz daha üzerinde çalışman gerek.
Hı? Oo.
Annem beni almaya gelmiş. Erken çıkabilir miyim?
Oğlum!
Alo.
İki yüzlü.
Alo.
İki yüzlü.
Ben seni duyuyorum. Çabuk söyle, dersteyim.
Haddini bil.
Pardon Yüce Zamron.
Au au. Buraya gel.
Buyurun Yüce Zamron.
Altın kaplı gezegenim. Göster gücünü hadi. Bununla ne yapacağını biliyorsun. Git ve dünyayı yok et şimdi.
Alo, Nuri.
Hı? Anneanne? Anneanne kapa kapa. Video konferanstayım.
Ben de Tokat'tayım, teyzengillerde. Ha bak ne diyeceğim.
Ne diyorsun?
Ya sana değil.
Sana turşu yollayacağım oğlum, otogardan al, değil mi?
Turşu mu?
Ya kapatın hadi kapatın. İyi.
Alo.
Alo.
Ne dedin?
Nuri.
Tuvalete mi düştün çocuğum?
Çıkıyorum öğretmenim. Tokat'a niye gitmiş? Konuşmuyordu teyzemle.
Yine huzur dolu bir gün başlıyor çiftlikte. Ortam sessiz, doğa dinleniyor. Şaka yapıyorum tabii ki de. Kimsenin dinlendiği yok. Metal müzik eşliğinde çılgın ayılar gardıropları parçalıyor burada. Size bir soru. Bir ayı neden takım elbise giyer? Çünkü arkadaşının düğününe gidecektir de ondan.
Dede neler oluyor? Bal krizin mi geldi? Şekerin mi düştü? Çeyrek altınların mı? Bilmiyorum ki neredeler.
Ha, düğünde takacağı altını arıyormuş. Ben kimin aldığını tahmin edebiliyorum.
Dedenin nesi var? Kış uykusunu alamamış mı? <laughs>
Düğünde takacağı çeyrek altını bulamıyor sabahtan beri.
Biri kızartma yapmış değil mi? Tamam. Tamam. Ben aldım çeyrek altını. Ama hele bir sor niye aldım? Kaç yıldır burada robotluk yapıyorum. Kimsenin beni maaşa bağladığı yok. Bak burada 3 kuruş kazanayım diye tavuk sağıyorum, süt satıyorum.
Tavuk mu sağıyor? Tutkal kaç!
Ne dersin dede? Maaş verir misin Zekai'ye?
Sana o zaman görürsün. Ben de grev yapıyorum. Al sana. Hıh. Al işte bak, sana da hayrı dokunmadı.
Bu nasıl olur?
Sanki mıknatıs çekiyor gibi. Evet doğru. Altın manyetik değildir. Bunun olması imkansız.
Neler oluyor burada? Bu imkansız.
Bırı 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 bırı. Neden bu dükkana yapışmış tüm altınlar?
Burası Sevimsiz Reşat'ın kuyumcu dükkanı.
Kesin onun başının altından çıktı bu olay.
İşte Reşat geliyor.
Hop hop hop. Ne yapıyorsunuz dükkanıma? Açılın bakayım.
Asıl sana sormalı. Altınlarımızı çaldın. Çabuk geri ver onları. Ver altınımızı.
Ver
Hadi kimseyi kandırma.
altınımızı ver çabuk. Kandırma kimseyi.
Ya dükkana uğramıyorum 2 gündür. Çırak bakıyor. Benim de haberim yok.
Bırak bu işleri, yalan atma.
Altınımızı ver çabuk. Kandırma kimseyi.
Dikkat dikkat. Lütfen herkes sakin olsun. Buradaki olayın gizemini çözeceğiz ancak sakin olmanızı istiyorum.
Yakalayın! Yakalayın şunu! Gününü gösterelim ona.
Birisi bir yerde aşkına yardım edin.
Dede siz kuyumcuyla ilgilenin. Yürü stajyer, biz de çırağı bulmaya gidiyoruz.
Durun durun durun.
Anam ayı kızdı.
Herkes çekilsin.
Gel ablacığım, yeşil bibere gel.
Of, pazara girdik. Pazarları hiç sevmem.
Aa, pazarı severim. Hop Müfit abi. Uğrayacağım bir ara. Eyvallah. Seviliyorsun.
Pazarcılarla bu muhabbeti hangi ara kurdun?
Gürol abi ne haber?
İyidir Birce, çalışıyoruz işte.
Sana bir şey soracağım. Kuyumcu Reşat'ın çırağını gördün mü?
Vallahi bugün görmedim. Ama annesi buralardaydı demin. Pazardan çıkmadan yetişin. Kıvırcık beyaz saçlı.
Hı, gizli görev için pazar arabanıza ihtiyacım var. Atla stajyer.
Aa, şuna bakın, altınlar gidiyor. Nasıl olur?
Nereye gidiyor bu altın? Yürüyün bakalım.
Kaçırmayın, gidiyor altınlarımız.
Koşun.
Aa, altınlar gidiyor.
Vay canına! Altın bir canavar. Peki sizce ne yapıyor bu arkadaş? Dünyadaki bütün altınları toplamış, sıvılaştırmış ve toprağın altına iletiyor. Peki bundaki amacı ne? A şıkkı, internette meşhur olmak. B şıkkı, altın günlerini tamamen bitirmek. C şıkkı, çiftlerin altın toplamak için düğün yapmasını engellemek. Bence hiçbiri.
İşte Kıvırcık.
Kıvırcık kaç tane vereyim abla?
Hayır hayır, Kıvırcık beyaz saçlı kadın burada.
Ha? Ne oldu çocuğum?
Hemen oğlunuzla görüşmemiz gerek. Nerede bulabiliriz onu?
Oğlum Çetin'le yıllardır görüşmüyorum. Benimle konuşmuyor.
Neden peki?
Bundan birkaç yıl önce... Ha? Ne oluyor? Ne oluyor?
Elmalarım, elmalarım uçuyor. <laughs> Uçan elmalar burada. Gel abla, gel.
Geçen hafta aldıklarım uçmuyordu ama.
Ne oluyor ya?
Ne olduğunu size anlatayım. Altın canavarın kollarından çıkan altınlar dünyanın iç tabakasına doğru yayılıyor. Sonra da dünyanın çekirdeğine ulaşıyor. Evet, aynen. Dünyanın çekirdeği böyle bir şey. Dünya ve diğer gezegenler dizi izleyip çekirdek çitliyordlar böyle. Saçmalamayın! Çekirdek böyle bir şey değil. Neyse. Dünyanın merkezine ulaşan altınlar çekirdeği sarıp sarmalar. Böylece dünyanın manyetik alanı ortadan kalkar. Bu yüzden de pazarcı ve elmaları uçmaya başlar. Tabii böyle bir durumda uçan balon satan baloncunun hiçbir esprisi kalmıyor.
İmdat!
Yer çekiminde bir sıkıntı var. Özel botlarım sayesinde yer çekimini sabitledim. Tamam dede, geliyorum.
Biz ne yapacağız?
Siz burada bekleyin.
Pazar arabam nerede?
Yardım edin! Yardım! Yardım edin! Evet sayın seyirciler. Gördüğünüz gibi her şey uçup gidiyor. Yetkililer hemen bir önlem alınmazsa bütün insanların uzayda kaybolacağını söylüyor. Şimdi diğer haberimize geçiyoruz. Yer fıstığı tarihe mi karışıyor?
Kapıyı açıyorum, basamaktan çekilin, inenlere yol verelim.
İyiymiş vallahi. Bu havada bile minibüsler çalışıyor. Ya biraz sessiz olur musun? Oh! Altına yatırım yapmışsın dede. Tam da altına. <laughs>
Kim tekme sipariş etti?
Amma çok kolun varmış kardeş. Ne haber Dedişko?
Oo, Birce ve Dedişko'nun alt tarafları altın oldu. Yani dondular, kıpırdayamıyorlar. <laughs> Güzel.
Uzaya gidiyoruz.
Uzaya gidiyoruz.
Yardım edin.
Pazar arabam nerede? Zekai, bir şeyler yap.
Nasıl? Ne yapayım Haçan uşağım? Nasıl? Karadenizli taklidim güzel mi?
Hop! Hey Sarıbaş, sana bir sürprizim var.
Çetin, Çetin bu oğlum.
Anne.
Oğlum ne yaptılar sana? Çok özledim seni.
Ben de anne, ben de.
Aa, bu taş. Bu diğer canavardaki taşa benziyor.
Of, iş yapmadan takılmak da çok sıkıcıymış. Aman elime mi yapışacak? Hop, hey, ha, hey, hoppa, hop, yeah.
Ha, ne oldu?
Ne oldu?
Yaşasın!
Yaşasın! Yaşasın! Yaşasın!
Oğlum!
Anne, yaptıklarım için affet.
Affettim oğlum, affettim. Anne ile çocuğu arasında olur öyle anlaşmazlıklar.
Birce ağlıyor, Birce ağlıyor.
Şimdi sana gününü göstereceğim.
Ne? Sahi mi? Maaş alacak mıyım artık? Hey yavrum hey! Naynerin da naynerin om. Robot köpecikleri naynerin om.
Birce ağlıyor, Birce ağlıyor.
Gel buraya!
Birce ağlıyor.
Kaçma, gel stajyer!
Aa, anne!
Aa, süper efso tekme!